Etmektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kabrin yanından geçiyordu. Kabre baktı sallallahu aleyhi ve sellem üzüldü. Ne oldu ya Resulallah dediler. Dinliyor musunuz? Dinliyorsunuz. Ne oldu ya Resulallah? Kabirde azap çekerken gördüm bu şahsı. Vallahi şayet Recep ayında bir gün oruç tutsaydı, bak bir gün, Ramazan demiyor, buyurmuyor Ramazan. Sadece Recep ayında Allah'tan karşılığını bekleyerek ya Şehrullah'a girdik ya. Allah'ın bu ayıymış. Ben bu aya hürmeten fırsatım da var bir gün oruç tutayım diyen adam. Eğer ömründe bir kere Recep ayında oruç tutsaydı vallahi şu azabı çekmeyecekti buyuruyor. Bu kadar kolay mı? E yap. Çok kolaysa yap. O çok kolay, ben bunu yaparım. Ya işte öyle oluyor maalesef. Recep ayı dediğimizde böyle. Tekrar duayı söylüyorum. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Ya Rabbi bizim için Recep ve Şaban ayını mübarek eyle. Bereketinden nasiptar eyle. O güzel hareketleri, o güzel şekilde sana yaklaşmayı bize nasip eyle. Ve belliğna Ramazan ve sonunda cennete girme ve sana yaklaşma müjdesini alacağımız Ramazan ayına da bizi